Merhaba, ben Aydın. Yine bir videoyla birlikteyiz. Bugün Nurdisina'nın paylaştığı son videoya muhtemelen zamanımız çok kalacak çünkü 11 dakikalık bir video paylaşmış. Barış'ın da paylaştığı son videoya bakacağım. Hemen başlıyorum.
Eylül! Eylül! Eylül.
<laughs>
Merhaba kızlar. Bu pilavın altı yanmış Süreyya Hanım.
Yanmamış. Dibine tutmuş. Gayet güzel.
Güzel mi?
Zaten böyle olması gerekiyor.
Merhaba ıslak tuvalet terliklerim. Bugün hiç uzmanlık alanım olmayan çok bambaşka bir dünyaya gideceğim. Yeni gelinler. Şimdi önce şu hesabımızı bir değiştirmemiz gerekiyor şekerim. Şimdi profil fotoğrafımız şöyledir. Boydan ver Nurdi. Oh, terliklere bak. Diyorum ki adımızı şöyle çarpılmış bir şey yapalım. Şey nasıl fikir? Şöyle, şöyle. Döndü Nur. Ay sinirlerim bozuldu. İsme bak. Hatta kullanıcı adımız da şey olsun. Döndü döndü Durdunur. Umarım aranızda adı gerçekten Döndünur olan biri yoktur. Okey, şimdi biyografiye... Tabii ki de ev hanım. Yara Berra Sarra'nın annesi.
Ya
Süper oldu. Evet, şimdi gelin sunum sayfalarından ciğerim solana kadar geri takip yapıp millete mesaj atacağım.
Hi.
Aşkolar, şu an bir cevap aldım ama
bu gözler ne?
Hülya Avon biraz biraz korkunç görünüyor. Yani beni
Aa, tam fotoğrafın yanında olmuş bak. Ben de geleyim.
yanlış anlamayın ama bu fotoğraf biraz... Ön yargılarımı bırakarak hareket edeceğim. Selamlar Hülya Hanım. Bugün sipariş almıyoruz.
Ne sipariş ya?
Lan Hülya, ne siparişi? Para mı var Hülya?
Sipariş için yazmadınız mı? Sohbet grubu arıyorum da. Avon temsilciliği için mi? Canım. Aa, aman tanrım.
If 2 plus 2 is 4, right? And 5 plus 5 is 10.
Kızım ben bunları biliyorum. Hani Avon kataloğundan ürün satan ev hanımları var ya, onların grubu. Tanrım işte bu süper oldu. Bu grupları biliyorum çünkü benim sümüklü yengem çocuk sıçıp sıçıp sokağa salıp sonra bu gruplarda <laughs> rimel filan satıyordu Tanrım. Hatta bizim Kürtler evdeki kataloğun parfüm sayfasına kolunu bacağını sürtmekten sayfayı yırtmıştı. Evet, tabii. Temsilci misin? Canım. <laughs> Evet dedik ya Hülya. Einstein'ın torunu musun sen Hülya? Bu ne zeka? Satış yapıyor musun? Canım. Sen, <laughs> bu kadın neden sürekli canım yazıyor? Bir dakika bir dakika. Şimdi öyle bir cevap vermeliyiz ki kataloğu sorarlarsa zorlamayalım. 3 gün sonra başlayacağım satış yapmaya. Eskiden başka firmadaydım. Kim vermiş yalandan? Hangi firmadaydın?
<laughs>
Canım, ne satıyordun?
Ne?
Canım. Sinirlerim bozuldu. Canım. Ayak bakım firmasında çalışıyordum.
Aa!
Tırnak uzatma ürünü satıyorduk.
Bu ne?
Hülya şok. Hem anladım. Ha?
Hiç şaşırmadı.
Hülya tepki versene Hülya. İğrençmiş canım. <laughs> Tamam şimdi... Aa! Ben bu görüntülü arıyorum. Ay ben neye bulaştım?
<laughs>
Aramasana lan manyak karı. Aa!
Asiktir.
Allah seni kahretsin. Canım açar mısın? Canım.
En başa hep sona yazıyor.
Allah'ım bana öyle bir sabır ver ki.
Hülya Hanım pek müsait değilim de akşam arasanız olur mu? Tamam canım. Ben şimdi seni gruba alıyorum. Canım. <laughs> Teşekkürler.
Bok emojisi var arada.
Lan araya bok emojisi koymuş.
Allah'ım beni hülyadan kurtarıp gruba sonunda soktuğun için teşekkür ediyorum.
Merhabalar.
Bahattin, la mikrofonu çıkartmayayım, bana bir çay koysana. Evet. <laughs> Ne sövüyorsun amcık, duyuyor. Videonun ortasındayım. Koymayacağım seni, merak etme. Keseceğim. Tamam. Tamam. Şila. Gel kızım. Göstereyim seni biraz. Köpek görsünler. Şila. Gel, gel. Aferin kızım. Bak. Bak buraya bak. Oraya bak. Ne oldu? Mikrofonumu bana vurma ama. Mikrofonumu bozarsın. Hadi seni dışarı alalım. La herife çay kattırdım. Mikrofonu çıkartmayayım diye şimdi çıkartmak zorundayım. Çekil Şila.
Aleyküm selam. Yeni mi başladınız? Evet, 3 gün sonra satışa başlayacağım. Anladım.
1 hour later.
Sen bunlar bir saattir işimi sorguluyor. Evli misin peki? Aklıma süper bir fikir geldi. Maşallah kuzu. Çocuk var mı sende? Hayır. Benim var. <laughs>
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Bizim sülaledeki kadınlar da böyle. Neden ortalığa çocuk sıçıp ömür boyu bok temizlemeyi başarı zannediyorsunuz?
En çok çocuk bokunu ben temizliyorum Kutur.
Yemek at. Şimdi seni rezil edeceğim. Harika olmuş kuzum. Eline sağlık. Dur şimdi kibarca şunun yaptığı sarmaya bok gibi olmuş diyelim de azıcık ortalığı karıştıralım. Kalın olmuş sanki. Bilemedim. Aman tanrım. Ulan bana ne gerek var? Bunlar zaten birbirlerini yiyor. Doğal eliminasyon. Fotoğrafta öyle görünüyordur. Canım, benim. <laughs> Ya çok güzel olmuş. Elinize sağlık. Da limon koymayı unutmuşsunuz. Olabilir tabii böyle acemilikler.
Az siktir.
<laughs> Atarım şimdi kudurmalarını izleyin.
<laughs>
Onun eşi eşki sevmiyor. Peki bunu sen nereden biliyorsun? Ananı avradını.
Az siktir.
Aynen, sevmez. Aa, işte şimdi sizi nasıl birbirinize düşüreceğimi biliyorum. Sen daha yeni evlisin bir tanem. <laughs> 10 senelik tecrübe konuşuyor. Göz kırpan emoji. Senin yuvanı yıkayayım da gör bakayım tecrübeyi. <laughs> Siz ne pişirdiniz acaba?
<laughs>
Dondu hanım. Dondu senin babandır. İsmi kraliçe Döndünür. Döndü döndü durdunur. Canım ben pek yapmam. Eşim dışarıdan söyle. Bana pek kıyamıyor. <laughs> Maşallah yeni tarz gelinler de bu moda.
Terledim.
<laughs> Yalnız insanın eşinin elinin lezzeti başkadır. Hadi lan oradan.
<laughs>
Size yemin ederim o çocuklar şu an tir tir titreyip kuduruyor. Döndü hanım, eşiniz ne iş yapıyor? Müteahhit canım, müteahhit. Peki o zaman Avon grubuna neden geldiniz?
Hmm, hmm. Zor.
Ha s**tir. Bu çok mantıklı. İhtiyacım yok tabii ki Sema Hanım. Hobi olarak ilgileniyorum. <laughs> Hanımlar, sizin eşleriniz ne iş yapıyor? Aranız iyidir inşallah maşallah. Şu anda Sema'nın bitli çocuklarının kafalarındaki bitleri sinirden kemirdiğine o kadar eminim ki. Çok iyi, şükür şükür. Gavurların yüzüne tükür. Evlenmedim canım. Evlenmedim canım.
Hadi.
Canım, canım, canım.
<laughs>
Ayıp olmadı değil mi Sema Hanım? Eşinizin işini sormuştum da. Sema hasretinden telefonu yedi.
Esnafçı.
Esnafçı ne ya?
Cidden ama ilk olduğunda tesadüftü sanıyordum ama neden o kadının eşiyle ilgili bütün sorulara bu cevap veriyor Tanrım? Eşim kilo aldı da biraz.
<laughs>
Kahvehanede okey dördüncü arayan <laughs> keltoş kocalarına bakıp Henry Cavill'ı kocam sanıp kudurmaktan yatalak kalacaklar. Tanrım, kendime bayılıyorum. Evden hiç çıkmasına izin vermiyorum. Kalın sarma yiyoruz evde.
Kalın sarma.
Bu eşin mi canım?
Fazla uzun.
Yakışıyor sonuçta değil mi? Sizin eşinizin boyu kaç acaba? Nur Sema Hanım. Şimdi Nur Sema'ya geliyorum.
Ay bu artık buna da cevap verirse diğeri.
Onun eşi kısa.
Ne oluyor artık, yeter. <laughs>
Bombayı patlatma vakti. Sema Hanım'ın eşini tanıyor musunuz? Aa, ne alakası var? <laughs> Kocanızla ilgili her şeyi biliyor maşallah.
Hastiktir.
Limon ekşi sevmediğine kadar. Öylesine sorayım dedim. Ha?
<laughs>
Lan! Lan beni gruptan attılar.
Let me in, please.
Ya hayır ya, of! <laughs> Allah kahretsin ya.
Ey heyecanlı yerlerini göremeyeceğiz.
Ananı avradını, at kapıyı polis. Sen kendini zannediyorsun. Aa, ne oldu ki? <laughs> Bana bak, salağa yatma. Ben senin gibileri çok iyi bilirim. Pek ilgiliydiniz Sema Hanım'ın eşiyle. Yanlış bir şey mi söyledim? Ay huyum kurusun.
<laughs>
Sen kendini ne sanıyorsun?
Hastiktir. Ne oluyor? <laughs>
Abla Allah çarpsın, lütfen ağlama bak, üzülüyorum. Vallahi video için yapıyorum.
Hastiktir Nurdi. Nurdi neler yaptın? Buradan hemen yatay geçiş yapıyoruz Barış'a. Bu arada Damla'nın videolarından bir daha çekmeyeceğim çünkü izlemediniz. Ben çok eğlenmiştim izlerken ama siz beğenmediniz. <laughs> Hadi yazdın artık yeter.
Türk sevilmeyen ünlüleri. Seren Serengil, Hakan Ural, Mehmet Ali Erbili, Nusreydi, Jahreyni, Merve Buluru, Şeyma Subaşı, Bircan Bali, Demet Klan, Okan Bayülgen.
Kalan.
Git söyle onlara emanetleri getirsinler. Savaş başlasın amına koyayım.
Tier listemi oluşturdum ben. İşte bütün ünlülerim burada ve onları sıralandırmak için Sus Artık Yeto, Yağmurlu Günde Su Vermem, Kötünün İyisi. Diğerleriyle aynı kefeye koymak istemediğim için diğerleriyle aynı yerde olma yazıktır. Bir de nötr olmak üzere 5 ayrı kategoride kategorize edeceğim. Şimdi öncelikle Seren Serengil'le başlamak istiyorum. Seren Serengil'in eğer ki kariyeri sadece müzikte kalmış olsaydı gerçekten başarılı olabileceğine inanıyorum.
Seren en kötüsü bence. <laughs>
Neden magazin programlarına dahil olduğunu bilmiyorum.
Ya o mikrofonun orada ne işi var ya? Şimdi fark ettim.
Gerçekten çok yoruldum artık. Seren Serengil yorumu görmekten sıkıldım. Ve Seren teyzeciğim, lütfen artık insanların ne giydiğine karışma. Özellikle de Gülşen konusunun üzerine artık gerçekten yani you know what I'm saying. Senin yorumlarını dinlediğim zaman Seren anne, vücudumda bir botoks eksikliği hissediyorum.
<laughs>
Sağım solum kırışıyor. Sana üzülmekten, senin fikirlerine üzülmekten, senin fikirlerini düşünmekten sağım solum kırışıyor. Yeter artık Seren anne.
Yaptığınız program korkunç. Magazin ne yazık ki bu şekilde olmuyor. Magazinden hiç anlamayan bir insan olarak söyleyebilirim ki gerçekten olmuyor. Artık yeter. Ama neyse ki artık ayrılın o programdan. Bence solo kariyerin daha iyi olabilir. Umarım ki kimsenin bireysel alanlarını kısıtlamadığın, kimsenin ne giydiğine, ne yaptığına, nasıl hareket ettiğine karışmadığın bir döneme girersin. Seni ve şarkılarını çok özledik. Umarım ki bu saatten sonra şarkı söylersin. Senin şarkılarını anarız. Umarım ki öyle güzel konserler verirsin ki biz de senin kıyafetlerini eleştiririz. Biz de senin kıyafetlerin konusunda gündeme getiririz. Ve ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Yaranmaya çalıştığın kitle gerçekten çok iğrenç bir kitle. Biz o insanlardan kaçıyoruz. Eğer ki senin de yarın bir gün sağına soluna laf etmesini istiyorlarsa bence o insanlara yaranmaya çalışmaktan vazgeçmelisin. Çok iyi bir fikir olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ediyorum Seren anneciğim. Umarım ki bir daha seni herhangi bir programda görmem. Magazin programında görmem yani. Sen bize şarkı söyle. Yalnız da demir at. Biz her türlü seni dinleriz. Ama seni sevmiyorum. Bir Seren Serengil kesinlikle bir magazin programında olmamalıydı. Seren Serengil'in bir adı olmalıydı diye düşünüyorum. Magazin kovalamak yerine, konuşan insan olmak yerine konuşulan insan olmayı tercih etmen gerekiyordu diye düşünüyorum. Bilmiyorum, yaptığın yorumlar senin konuşturulman
Ne oluyor Barış? Sakin ol. Bu ne?
konusunda seni tatmin ediyor mu? Sen demir at yalnızlığa. Biz her türlü dinleriz seni orada. Teşekkür ediyorum. Ben sana diyorum ki yağmurlu günde su vermem. Eğer ki programa devam ediyor olsaydın sus artık yeto derdim.
Yeah.
Hakan Ural mı Vural mı bu adam? Her neyse.
Ben sus artık yeto diyorum Hakan Ural'a.
Hakan Bey'in ne iş yaptığını, kim olduğunu, ne olduğunu, hangi sıfatla magazin programında bulunduğunu bilmiyorum. Hakan Vural'ı ya da Ural'ı ismi her neyse gördüğüm <laughs> anda gözüm seyiriyor. Bu adam bilmiyorum çok antipatik geliyor bana. Kurduğu bütün cümleler Seren Serengil'in erkek versiyonu gibi geliyor. Kaç yaşına gelmiş halen daha sabah programlarında magazin yapıp belirli bir kitlenin arkasına geçmeye çalışıyor.
Kesinlikle.
Arkasına sığınmaya çalıştığın, edinmeye çalıştığın kitle korkunç bir kitle. Seren Serengil'le aynı kitleye hitap etmeye çalışıyorsunuz. Bir ünlü daha var ama kendisi ünlü olmadığı için asla onu adlandırmayacağım. Listelerde olmasını bekliyordum ama ünlü olmadığı için, unutulduğu için o da ne yapsın tabii, yazık. Ünlü olmamak demişken sizin de ünlü olmadığınız detayını göz ardı etmek istemiyorum Hakan Bey. Gerçekten siz ünlü değilsiniz. Neden bir magazin programındasınız onu da bilmiyorum. Ve neden ikide bir sürekli erkeklere nasıl olması gerektiğini, kadınlara nasıl olması gerektiğini söylediğinizi bilmiyorum. Çünkü sizin kesitleriniz sürekli benim karşıma çıkıyor. Ben biraz daha sizin kesitlerinizi görürsem bir intihar mektubu yazıp kendimi camdan aşağıya atacağım. Lütfen artık susun. Sizin fikirleriniz kimsenin umurunda değil. Kimse sizi merak etmiyor. Kimse sizin sabah programınızı izlemiyor. Kimsenin umurunda değilsiniz. Ömrünüzün sonuna kadar da kimsenin umurunda olmadan devam edeceksiniz. Birinin size bu doğruları söylemesi gerekiyordu. Kimse sizi umursamıyor. Lütfen fikrinizi beyan etmeyin. Çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Umarım ki hayatınızda başarılarınız daim olur. Bu yüzden sizi sus artık yeto'ya koyuyorum. Teşekkür ederim Hakan Bey.
Ya.
Mehmet Ali Erbil bir dönemler televizyon sektörünün içinden geçmiş bir isimden bahsediyorum.
Ortada bence kötünün iyisi.
Şu an bir isime bakıyorum ama bir zamanlar demek zorundayım çünkü çok üzülüyorum. Mehmet Ali Erbil'e üzülmekten başka hiçbir şey gelmiyor içimden. Kendisinin bize katmış olduğu parmaktan sonra ikonik sözcüğü, işte araba kimdeyse en büyük top odur sözcüğü, yapmış olduğu mimler, hareketler vesaire bizi o kadar eğlendirmiş bir isimken şu anda içinde bulunduğu durum sadece beni üzüyor. Bunu söylemek istemiştim kendisine ne yazık ki. Mehmet Ali Erbil bir Mehmet Ali Erbil olarak kalmalıydı diye düşünüyorum. TikTok hayatına girdiğinden beri adamın hayatında hiçbir şey yolunda gitmiyor. Belki milyon milyon izleniyor, belki çok para kırıyor ama bir marka değeri açısından konuşuyorum. Çok üzülüyorum. Yani asla hak etmiyor. Onun yeri bence televizyonlardı. Ama bir yere kadar öyleydi. Hakkında çıkan iddialardan dolayı kendisini cancel'ladım. Kendisinin böyle bir eğilimi olabileceği ihtimalini her zaman düşünüyordum. Fakat hani yapmaz diyordum.
Cancel'ın.
Muhtemelen ünlülüğün vermiş olduğu özgüvenle böyle şeyler yaptılar. Ama hoş geldiniz Mehmet Bey. Bizler hiçbir şeyi saklamıyoruz. Bizler her şeyi paylaşıyoruz. Yeni kuşak artık sinmiyor. Hani bilmiyorsanız söylemek istiyorum. Yeni kuşak artık sinmiyor. Kendilerine yapılan haksızlığı dile getirmek gibi bir huyları var. Eskiden belki bu huy yoktu. Sizin döneminizde, sizin revaçta olduğunuz dönemde belki yoktu. Fakat artık kimse haksızlık karşısında susmuyor. Çünkü artık bir yere kadar. Hakkınızdaki iddia deyip geçiyorum. Ne olduğundan bahsetmiyorum. Zaten bilen biliyor. Kimsenin umurunda olmadığı için sizinle alakalı herhangi bir şey dillendirmiyorum. Size yağmurlu günde su vermem Mehmet Ali Bey. Sizi oraya koyuyorum. Nusret. Ben ısrarcı insan sevmem. Girişimci insanları severim ama ısrarcı insanları sevmem. Çünkü bunu niye söylüyorum? Nusret Dambizelian denilen o değişik adama yıllarca mesaj atmış. Bence bu çok saygısız bir hareket. İnsanın öz saygısı olması gerekiyor diye düşünüyorum. You know what I'm saying Nusret?
Deli gibi amına koyayım.
You know what I'm saying? Zenginleri kazıklayıp mükemmel bir hayat yaşıyor olman çok ikonik. Kesinlikle benim de elimde bir imkan olsaydı zengin kazıklamayı seçerdim. Ama lütfen artık insanlara ısrarcı olma. Neden kaslı ve etrafında 7 tane cariyeyle gezen bir adama yıllarca mesaj atarsın ki? O adamın marka değeri bile yok. O adamın marka değeri maksimum yani sigmacı, alfacı, bilmem ne erkeklerin izlediği, takip ettiği bir, yani you know what I'm saying? Bence marka değerinizde bir zarardır bu. Teşekkür ediyorum. O yüzden size acıyıp diğerleriyle aynı yerde koymayayım ki yazık olmasın. Yazık günahtır. Jahrein, kendisini tanımıyorum. Hiçbir yayınını izlemedim. Paylaşmış olduğu tweetlerin hiçbirine bakmadım. Ben kendisinin yayıncı olduğunu biliyordum. Gaming yayını yaptığını biliyordum. Daha sonrasında hayatı siyasette nerede kesişti bilmiyorum ama muhtemelen o nokta onun kırılma noktası oldu. Bence kendisine yazık etti. Beni bilen bilir, ben negatif ve olumsuz bir insanımdır. Her şeyin en kötüsünü düşünür, en kötüsüne kendimi hazırlarım. Ve artık bu huyumdan o kadar yoruldum ki çevremde hiçbir negatif ve olumsuz bir şey görmek istemiyorum.
Ama Jahrein Bey ne yazık ki benim bu sınırımın dışında birisi oluyor. Her şeye olumsuz bakıyor. Bu kadar ümitsiz olmasını doğru bulmuyorum. Lütfen Jahrein Bey artık bir şeylerden ümit olun, ümitli olun, ümit bağlayın. Ümitli insanlara ihtiyacımız var. Umutsuzluğa ve karamsarlığa artık gerçekten dayanamıyor ve tahammül edemiyorum. Lütfen, lütfen. Sizden ricacı oluyorum. Lütfen üzmeyin beni daha fazla.
Ricacı oluyorum.
Sizin herhangi bir postunuzu gördüğüm zaman çok üzülüyorum. Üzülmekten başka hiçbir şey gelmiyor aklıma. Elimden başka bir şey gelmiyor. You know what I'm saying.
<laughs>
Umarım ki her şey çok güzel olur. Teşekkür ediyorum. Sizi sus artık yeteye koymak zorundayım.
Yeah.
Merve Bolur. Merve ilişkisinden dolayı depresyona girdi diye düşünüyorduk ama bilmiyorum, sanırım öyle bir huyu yok, öyle bir şeyi yok, durumu yok. Kendisi sanırım çekilmek istemiş ama eğer ki biraz daha böyle devam ederse Merve Bolur kalmayacak. Çünkü ben mesela Merve'yi projelerde görmek isterim. Dizilerde, filmlerde görmek isterim. Tabii ki kendi fikri, kendi beyanı. Bir zamanlar birliktelik, ya hep sürekli Merve'yi birliktelikleriyle şey yapıyorlar ve kızı çok üzüyorlar. Ben çok üzülüyorum o kızı öyle davrandıkları zaman. Ama yani şimdi herkesin de aynı şeyi yapması bir yandan da şunu dedirtmiyor değil insana yani. Bu insanların bildiği bir şey mi var diyor. Merve Hanım hakkındaki fikirlerim bu şekilde. Merve Hanım'ı diğerleriyle aynı yere koyamayacağım. Yazıktır, günahtır diyeyim ve diğerleriyle aynı yerde olmasın.
Yeah.
Şeyma Subaşı Hanım, Şeyma Subaşı Hanım'a %2 takdir ediyorsam %98 yani. Üzülüyorum. Yani kızın herhangi bir ability'si yok. Başarılı olduğu hiçbir konu yok. Kitap yazdı olmadı. İşte influencerlık yapmaya çalıştı olmadı. Başarılı olduğu hiçbir konu olmadığı için ben
Abi hikaye paylaşıp 27 milyon falan kazanıyormuş şu an aylık. Bence bu başarı yani. Kim ne derse desin.
çok üzülüyorum Şeyma'ya. Ama umarım ki bir gün kendi ilgi alanını ve şeyini bulacaktır. Zaaflarını ve şeylerini. Çünkü hazıra daha dayanmaz anne. Ben mesela senin çok zengin olduğunu düşünüyorum ama hazıra daha dayanmaz. Bence hepimiz üretmeliyiz, hepimiz güzel şeyler üretmeliyiz. Ben seni projelerde görmek isterim Şeyma'cığım. Umarım ki birilerinin kadını olmak yerine kendin olmayı tercih ettiğin bir araya geçersin. Seni çok seviyorum Şeyma'cığım. O yüzden seni yağmurlu günde su vermiyorum diye nitelendiriyorum. <laughs> Teşekkür ederim.
Yeah.
Bircan Bali, <laughs> yani <laughs> Seren Serengil, o yanlarındaki değişik adam ve Bircan Bali üçlüsü koalisyonu korkunç bir üçlü.
<laughs> Değişik adam.
Türkiye'nin başına gelmiş en korkunç üç insan olarak birbirlerini nitelendiriyorlardı. Bircan Hanım'ı Seren'den biraz daha fazla seviyorum ama bir o kadar da sevmemem için kendisini çok zorluyor. Bircan Hanımcığım, umarım ki bir gün magazin yapacağız diye insanları gerçekten Seren Hanım gibi sağdan soldan, aşağıdan yukarıdan hümala ve hümala vurmaktan vazgeçersiniz diyorum ve teşekkür ediyorum. Sizlere de sus artık yeto etiketi veriyorum. Lütfen darılmayın, tamam mı? Okay.
Yeah.
Demet Hanım bir şeylerden şikayetçi olmaya başladı. Demet Hanım sanırım artık aramıza karışıyor, halka karışıyor, yani inanılır gibi değil. Demet Hanım'ın tuzu kuruyken, suyu kuruyken yapmış olduğu söylemlerini çok net hatırlıyorum. Kendisi adına üzülmekten başka hiçbir şey gelmiyor elimden. Ama olsun, zararın neresinden dönülürse kârdır diyorum ve diğerleriyle aynı yerde olma yazıktır ya diyorum ve sizleri oraya koyuyorum.
Yeah.
Okan Bayülgen diğer üzüldüğüm bir isim. Kendisinin elinden hiçbir şey gelmiyor. Artık unutuldu ve onu da hani düşünüyorum. Gerçekten onun yerine de koyuyorum kendimi. Çok üzülüyorum onun için ama yapabileceğim tek şey bu. Z kuşağından ümidini kestiğini söylemişti. TikTok'ta izlediği birkaç videodan dolayı. Emin olun yani öyle değil. O işler öyle olmuyor Okan Bey. Sizlerin zamanda yapmış olduğu cinsel içerikli, cinsel esprilerin bol döndüğü garip gureba programlar çok revaçta olmuş. Ama artık revaçta olmuyor olabilir. Kimsenin umurunda olmuyor olabilirsiniz. Bu demek değildir ki Z kuşağına saldırabilirsiniz. Hayır. Z kuşağı sizin alışılagelmişliğinizin dışında bir kuşaktır. Benim Z kuşağına güvenim tam. Çürük elmaların olmadığı hiçbir yer yoktur. Her piyasada çürük elma vardır. Tıpkı sizin zamanınızdaki çürük elmaların da olduğu gibi diyorum. Okan Bey'e çok üzüldüğümü söylüyorum. Umarım ki bir gün cinsel esprilerin dışında da espri yapabildiği bir programa başlar ve kendisi çok tanınır, çok bilinir. Çünkü kimse şu an onu tanımıyor. Okan Bayülgen kim diyen bile vardır. Ama ben sizi biliyorum, tanıyorum. İçinizi biliyorum, sorun değil. O yüzden sizlere yağmurlu günde su vermeme koyuyorum ve tier listimi böylece bitirmiş oluyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki bana kırılan, darılan herhangi bir isim varsa ben çok üzülürüm, sakın. Bunların hepsi bir iddiadır. Bence bunlar benim fikirlerim diyorum ve ben gidiyorum. Bir şey diyor musunuz, demiyorsunuz.
Ay nasıl nefret kustu amına koyayım. Tipe bak. Oo. Bu da böyle bir videoydu. Umarım eksik gedik bir şey olmamıştır. Yeni bir yani monitör aldım. Kameram biraz daha yüksekte duruyor. Bir şeyler ayarlamaya çalıştım ama bilmiyorum ne kadar oldu. Hemen edite başlayacağım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.